Merhaba, Pop-Up Zone'a hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yani çok güzel burada ağırlamak, enerji ve böyle eminim güzel fikirleri duyacağız sizden. Benim ilk aslında sorum şu. Çünkü gördüğümde aslında hem eğitim var ama hem de bir pratik deneyimi var. Hem Milano'da hem aslında İstanbul'da. İkisinde de farklı mimarlık ofislerinde ve farklı aslında eğitim kurumlarında bir tecrübeniz var.
Evet.
Şimdi dönüp baktığınızda hani iyi ki bunları yapmışım ve şu an geldiğim yerde o pratiğime yansıyor dediğiniz neler var? Böyle güzel hani o anekdotlar var mı ya da belki hisler?
Şimdi ben İstanbul'da yaptım lisansımı.
Hı hı.
Arkasından yüksek lisansımı Milano'da yaptım dediğin gibi. Ve bence orada bir kırılım noktasıydı benim için. Çünkü yani Milano benim için herhalde yani bana bu kariyer anlamında en böyle ilk kırılma noktasını herhalde orada yaşadım.
İyi gelen.
Çünkü Türkiye'deyken, lisans programındayken, yani bu mimarinin en başındayken daha doğrusu, sadece fiziksel mekan aslında üretmek üzerine biraz daha kafa yoruyordum. Ondan sonra Milano'da, İtalya'da biraz işin aslında hikaye kısmını sorgulamaya başladım.
Ha.
Yani işte ya, tasarladığınız mekanın veya yapının işte insanla ilişkisini, işte bulunduğu toplumla ilişkisini, nasıl bir bağ kurduğunu veya işte orada nasıl bir hikaye aslında düşündüğünüzü, bu gibi metinleri aslında biz daha fazla sorgulamaya, orada öğrendim daha doğrusu.
Hı.
Ondan sonra da bu yolda aslında devam ettim. Bana tabii çok çok ciddi, kariyerimde çok ciddi bir dönüm noktasıdır. Yani çok şey kattı Milano.
Ama şanslı bir şey ki yani İstanbul'a dönüp bu kendi pratiğini kurmak da aslında zor bir karar ya bazen de.
Yani o da şey aslında.
Nasıl oldu o heyecan? Yani neydi? Hani bir iş mi geldi? Genelde öyle oluyor ya da böyle bir dakika ya ben bir şeyleri böyle farklı yapmak istiyorum hissi miydi mesela?
Aslında çok güzel bir noktadaydım orada. Ben iyi bir ofiste çalışmaya başlamıştım.
Hı hı.
Michele Lucchi'nin yanında çalışıyordum. O dönem acaba işte Milano yetti mi, acaba Fransa'ya mı gitsem, böyle New York'a mı gitsem falan diye böyle kafamı kurcalarken bu sorular, böyle ani bir şekilde bir tatile geldim İstanbul'a ve babamla beraber bir konuşurken babam dedi ki yani ne yapmayı planlıyorsun gelecekte? Ben kendi işimi yapmak istiyorum, yani kendi ofisim olmasını istiyorum ve kendi yolumu kendim çizmek istiyorum dedim.
Hı hı.
O noktada şey dedi, o zaman artık bence dönmen gerekiyor dedi. <laughs> Ve böyle hani New York mu işte Fransa mı falan filan Paris mi derken bir anda kendimi İstanbul'un ortasında buldum yani 10 gün içerisinde falan ani bir kararla geri dönüş yaptım ama hani hala sorguluyorum, iyi bir karar mı verdim yoksa hani yanlış mı bilmiyorum ama aynen, ama çok güzeldi.
Evet. Eminim çok. Verilen her karar çok iyidir. Hiç problem yok yani.
Hayatımın en güzel yılları orada geçti diyebilirim ve çok şey kattı o anlamda.
Evet.
Ama şimdi de bulunduğum noktadan memnunum, evet.
Evet.
Keyifle çalışıyoruz.
Peki şu an aslında pratiğe baktığımızda çok farklı tipolojiler var. Çok farklı ölçek var.
Evet.
Birazdan böyle belki projeye gireriz ama en heyecan veren böyle bir tipoloji var mı? Belki son zamanlarda daha çok heyecan veriyordur, bilmiyorum ama o da ilginç geliyor bana. Yani bazen atıyorum ben bir otel, bir, pardon müze yapısı yaptığımda ilk mimar olduğumda çok heyecan veriyordu. Ama sonra belki daha küçük işte bir sahne tasarlamak da heyecan veriyor. Sizin o bir baktığınızda ne böyle şey yapıyor şu an tipolojik olarak?
Evet. Yani şöyle, ben şimdi farklı ofislerde çalışırken tabii çok farklı tipolojilerde projeler yaptım.
Tabii.
Ondan sonra kendi işim yaklaşık 15 senedir kendi ofisimde devam ediyorum. İlk başta biz otelle başladık. Otel fonksiyonuyla başladık. Bir kere otel şöyle bir yapı, içinde aslında her türlü fonksiyonu bulunduran bir yapı.
Doğru. Bayağı.
Yani hani restoran, F&B tarafı var, işte konaklama tarafı var, business tarafı var. Ya o kadar çok fonksiyon var ki aslında neredeyse bütün fonksiyonları içinde barındırıyor. Hatta bazı oteller yaptık içinde müze bile olan, böyle sergileme alanları olan.
Heh.
O yüzden çok keyif alıyorum otel yaparken. Hatta böyle hani sınıflandırırsan belki de en çok otel yapan taraftayız diyebilirim.
Otel. O sanırım o hani disiplinler arası o iletişim de çok yüksek orada muhtemelen.
Aynen.
Hani çok karar verici.
Çok, aynen. Şey de çok güzel aslında otel projelerinde. Bilindik işte brandlerle çalışıyorsun. O belli standartları var.
Biraz öz.
Tamam, belli sınırlayıcı şeyler var, çizgiler var ama o çizgiler içerisinde de işte tekrardan keşfediyorsun.
Anladım.
Müşteri portföyü değişiyor, o profil değişiyor o anlamda. Coğrafya değişiyor bir kere. Hani o çok ilginç bir şey. İşte biz bir anda işte Irak'tayken işte Gabon'a gidiyoruz, işte Azerbaycan'a gidiyoruz.
Azerbaycan gördüm. Ay, evet. <chuckles>
Ondan sonra Orta Doğu'da çok fazla otel projesi yaptık. Şimdi daha çok Afrika tarafında yapıyoruz. Tabii insan değişince otomatikman mekan da değişiyor, hikaye de değişiyor.
Evet.
Ve her seferinde aslında yeni şeyler öğreniyoruz, devam ediyoruz öğrenmeye. Sadece tabii otelle de kısıtlı değil. Yani biz çok ilginç bir şekilde havaalanında yapıyoruz mesela.
Evet, onu gördüm aslında. Bu özellikle havalimanı girişleri, lounge'lar çok.
Orada da havalimanları yapıyoruz. Afrika'da, Afrika coğrafyasında diyelim. Ama bunun yanında ilginç bir şekilde son zamanlarda butik projede yapmaya başladık.
O nasıl bir his veriyor? Yani o biraz böyle özelleşmiş bir şey ya aslında, müşteri de çok orada herhalde içinde.
Yani evet. Aynen, artık böyle daha bireyselleşmeye başlıyorsun.
Evet.
Artık müşterinin psikolojisine kadar inmeye başlıyorsun restoranda. Ve çok fazla da şey var aslında. Çalıştığımız ekip oluyor. İşte şefinden tut, ondan sonra işvereninden, işte gelecek olan müşteri profilinden mutfaklar değişiyor.
Doğru.
İşte İtalyan oluyor, Yunan oluyor, Uzak Doğu oluyor.
Doğru, doğru.
Yani her şeyin rengi var, dokusu var. Bunları bir araya getirdiğimiz projeler de var. Şu an güncel bir projemiz var Göcek'te, Bedri Rahmi Koyu'nda. Orada 3-4 tane farklı restoran ve mutfak konseptini bir arada aslında tasarladık. İşte böyle ortak bir nokta bulduk mesela. 3-4 mutfağın ve onu baz alarak işte üzerine ekleyerek daha böyle eklektik bir şekilde bir proje çıkardık ortaya.
O bile ne kadar yaratıcı bir süreç ama yani hani hep böyle mimarlığın konuşulmasının ötesinde.
Çok keyifli geçti. Aynen. Daha küçük ölçeğe iniyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani biz çok daha işte büyük ölçekten aslında daha ufak ölçeğe indiğin zaman da Orada farklı farklı şeyler öğreniyorsunuz.
Doğru.
İşte peçetenin artık tekstürüne kadar, ondan sonra onlara kadar, işte bardağına, tabağına kadar, seramikçilere kadar, onların işte şekline, rengine kadar aslında seçmeye başladık.
Ya inanılmaz bir şey ya. Doğru.
O da çok keyifli bir süreç. Bambaşka tabii.
Evet. Muhtemelen seyahat etmeyi çok seviyorsunuzdur.
Çok seviyorum ama işte biraz fazla seyahatimiz var.
<chuckles> Nasıl? Çünkü çok fazla coğrafyayla çalışmak.
Evet.
Eminim hani kültürel ve lokal girdiler bir proje için çok değerli. Ama muhtemelen insan ilişkisi de çok önemli. Eminim her yerde farklı ilişkilerle karşılaşıyorsunuzdur. Onu yönetmek zor olmuyor mu bir mimar olarak? Çünkü bazen evet, belki onu da sorabilirim.
Bir kadın olarak da biraz bazen zor oluyor bu arada.
Evet, doğru.
Yani şöyle, o herhalde biraz zamanla da değişiyor. O zaman içerisinde alışıyorsun ona ve artık hani yaşının, işte cinsiyetinin artık çok böyle bir önemi kalmıyor ve sen artık böyle hani ben Aybala olarak oradayım.
Özgüvenle de mi ilgili belki? Evet.
Onu hissettiğim zaman da aslında hani çok daha kolaylaşıyor iş. Şey de güzel ama ya ben yani bir yanda mesela böyle bir işte Irak'tayız, işte hani Iraklı insanlarla, onlarla beraber böyle bir işbirliği yaparken, çünkü o bir işbirliği aynı zamanda işverenle onların fikrini alıyorsun, onların hayata bakışını, her şeyi dinliyorsun sonuçta bir sürü girdi oluyor size.
Hı hı. Tabii. Kesinlikle.
Ondan sonra gidiyorsunuz mesela Afrika'da işte bir işte ne diyeyim, bir devlet binası yapıyorsunuz.
Heh.
Oradaki işleyişi, oradaki insanların yaşayışını öğreniyorsunuz.
Başka bir şey.
Otel yapıyorsunuz bambaşka bir coğrafyada. Bunu ben çok seviyorum. Yani bu böyle bu çeşitliliği, bu renkliliği ben hayatımda çok sevmeye başladım. Daha da seviyorum yani. <laughs> Hızlandıkça da hızlanmaya başladım. Bilmiyorum yani nasıl olacak.
Ne, çok güzel bence.
Evet.
Belki son olarak şunu sorabilirim. Şimdi hep konuşuyoruz zaten bu hız zaten günümüzün şeyi ama bir yandan da çok fazla işte ne bileyim teknolojik gelişmeler oluyor, işte malzemeler gelişiyor. Yani aslında mimarlık ve iç mimarlığı etkileyen çok fazla girdi var.
Evet.
Coğrafyaların dışında, insanların dışında. O yüzden sanki bana birazcık bu iç mimarın, mimarın, tasarımcının rolü de tavrı da değişiyor gibi geliyor.
Evet.
Ne böyle gelecekle ilgili bir öngörünüz var mı? Yani belki 5 yıldır, 10 yıl, zaten hızlanarak gittiği için her şey bir şey de hani normalde soruyor olsam hani derim ki 10 yıl sonra ama şu an belki 2 yıl sonra başka bir şey konuşuyor olacağız.
O gerçekten onu da tahmin edemiyoruz ya, çok ilginç bir şekilde ilerliyor süreç.
Bilmiyorum ben de. Evet.
Ama ben şey düşünüyorum, bence her zaman, ya çünkü biz sadece fiziksel mekan üreten, sadece fiziksel yapılar üreten kişiler değiliz mimarlar olarak.
Hmm.
Bence artık hele bugünden sonra çok büyük bir sorumluluk var üzerimizde. Yani çünkü çok ciddi bir enerji harcıyoruz aslında bu yapıları, mekanları tasarlarken ve bunu yaparken işte doğru tarafta olmak çok önemli. Bunun bilincinde olmak çok önemli. Ve bundan sonra çok daha önem kazanacak. İşte bu belki son 5 seneye, 10 seneye kadar daha teorideyken artık şu an tamamen gerçeğe dönüştü.
Hayır. Hmm.
Çok ciddi bir işte sürdürülebilirlik, ekolojik bu gibi konular artık aslında böyle tasarımın merkezine oturmak durumunda kalacak. Daha yalın, belki işte daha kolektif, daha modüler, her şeyin daha aslında gerektiği kadara indirgenmesi belki söz konusu.
Hmm, hmm, güzel. Doğru.
Bunun böyle olması gerekiyor aslında ve Bu konuda da bize aslında çok büyük bir sorumluluk düşüyor.
Doğru.
Çünkü bunun önce biz bilincinde olacağız ki işte işverenlere, sonra da kullanıcılara, nihai kullanıcılara bunu aktarabilelim.
Evet, çok çok güzel bir kapanış oldu. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Biz devam ederiz konuşmaya.
Teşekkür ederiz. Evet.
<laughs>
<laughs>